Merhaba sevgili Donanım Günlüğü izleyicileri, fuar turumuz devam ediyor ve oldukça ilginç bir ürün gördük. Şu an Guess standındayız ve şu an Guess Connect teknolojisini tanıtacağız size. Guess Connect teknolojisi esas çok basit bir teknoloji. Burada gördüğünüz gibi bir analog saat ama aynı zamanda da akıllı saat. Bu esasında güzel bir özellik. Çünkü bizim burada fuarda gördüğümüz akıllı saatler tamamen elektronik akıllı saatler ve burada şöyle bir sorunlar oluyor. Bu saatler genelde 1-2 gün çalışıyor ve sürekli şarj etmeniz gerekiyor. Guess Connect'te böyle bir derdiniz yok. İki tane pili var. Bir pil sadece analog saat için geçerli. Diğer pil buradaki dijital saat için geçerli. Bu dijital saat için birçok uygulamalar çalıştırabiliyorsunuz. Bunu hemen kısaca söyleyeyim. İşte burada gelen işte voice mesajları, normal mesajlara bakabiliyorsunuz. Buna ek olarak kameranızı buradan kontrol edebiliyorsunuz. Normal cep telefonuna Bluetooth üstten haberleştirebiliyorsunuz ve sadece buradaki bir düğmeye basarak öz çekimler yapabiliyorsunuz. Bununla birlikte telefon arama tuşu var. Telefonu kaybettiğiniz zaman bir düğmeye basıp telefonunuzu arayabiliyorsunuz. Bir sensör var. Şurada bir sensör var. Bu sensörle de şey yapabiliyorsunuz. Basıp farklı uygulamalar çalıştırabiliyorsunuz. Burada kullanılan pil yaklaşık 3 ile 5 gün. 3 ile 5 gün sonra ikinci pili şarj etmeniz gerekiyor. Ve şu an gerçekten oldukça ilginç bir ürün gördük şu an. Ve belki de geleceğin akıllı saati bu olabilir.